Süperkanal Haber Merkezi tarafından hazırlanan haberleri sunuyoruz. Sayın seyirciler, dün gece saat sıfır bir sıralarında meydana gelen olayda aralarında husumet bulunan iki gencin tartışması kanla bitti. Askere gitmeye hazırlanan ve babasının manav dükkanında çalışan C Ç adlı genç, mobilyacılık yapan Y K'yi başından tabancayla vurarak öldürdü. Edinilen bilgiye göre olay Şibali Köyü mesire alanı olan Çamlık mevkiinde meydana geldi. Y K daha önce iş yerini kurşunladığı ve kundakladığı için aralarında husumet bulunan C Ç dün akşam babasına ait on altı F iki bin yetmiş yedi plakalı özel otoyla aralarındaki bu husumeti bitirmek için Şibali köyüne gittiler. Bu arada köye gidene kadar araba içinde bira içen ikili bilinmeyen nedenle tekrar tartışmaya başlayınca C Ç yanında getirdiği ruhsatsız yedi altmış beş marka tabancayla Y K'yi kafasından vurarak öldürdü. Daha sonra jandarmayı arayarak cinayet işlediğini belirten C Ç, olay yerine gelen jandarma ekiplerine teslim oldu. Her iki şahsın da sabıkalı olduğu bildirilirken ölen Y K'nin cesedi adli tıba gönderildi. Bugün adliyeye çıkartılan C Ç tutuklanarak Bursa E tipi cezaevine gönderildi.